kırk beş ikiye bölünebilir mi? kırk beş iki olmuyor. O zaman değiştir. Asal çarpanlar bak. Farklı bir şey var. Biz iki hafta önce, üç hafta önce ne anlattık? Asal sayı.
Beş, altı, kırk dört.
Ama dikkat etmemiz gereken özellik şu. Buradaki sayılar asal. kırk iki bölünce yirmi. yirmi iki bölünce on.
Dokuz.
Dokuz.
Üç. Üç.
Üç.
Üç. Üç.
iki bölünce beş.
Beş.
beş, iki mi?
Hayır.
üç mü? Var mı yapmak isteyen?
Ben hocam.
Tamam. Eşittir yetmiş iki. Evet, çok teşekkür ederim. Burada yüz elliyi, yüz elli bir faktöriyel.
elli bir. Bir doğuştan işitme engelliyim. Yüzde altmış dört duymuyorum. Ve üç buçuk yaşında ameliyat oldum. Bu biyonik cihazım kullanmaya başladım. Ve bu niye buraya geldim? Çünkü hedefim ulaşmak için ve hedefim öğretmenlik olmak için geldim. Benim eksiklerim var bu. Geliştirmek için geldim. Hem bu ücretsiz kursu açılması çok iyi oldu. Başka şehir hem ücretli hem Konya açılması çok faydası olmuş. Hem işitme engelliler sınıf açılması çok iyi oldu. Benim için çok iyi oldu. Hem arkadaşlar çok güzel iletişim kuruyoruz. Hem hocam bizi çok güzel matematik dersimizi kolaylaştırıyor. Çocuklarıma bu kadar. Herkese çok teşekkür ediyorum. Ama ayrıca bu imkanı bize sunan Konya Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Ben öğrenmek için matematik öğrenmek istiyorum. Ee, ben Selçuk Üniversitesi, Selçuk Üniversitesi, Hizmet Yönetimi bölümü okuduğum için öğrenmek istedim. Matematik öğrenmek için şeyler vardı. Ee, hocam, hocam bize anlatmak için dendi. Hani çok güzel anlatıyor, bazen ölüyorum. Anladı. Hocam çok güzel anlattı diyorum. Ee, kurslarımız okul açılması için çok mutlu oldum. Çok iyi oldu. Ee, ve ve burada bu imkanı kurs açılması çok mutlu oldum. Ve konuda bize Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Ben doğuştan işitme engelliyim. Kursa neden geldim? Lisede matematik eğitimini aldım. Biraz anlamadım. Unuttum. Sınava girdim. Hep istediğim sonucu alamadım. İşe girdim. Fabrikadayım. Hep sınavı odaklandım ama fabrikada fabrikadan ilerledim.
Olmadım tamam. Var ama kalmadı kıydım.
Daha sonra Konya dışında Konya dışında farklı illerde ücretli olduğu için, Konya'da ücretsiz olduğu için geldim.
Çünkü tıkmıyor. Beni tıkmıyordu.
Hocamızdan ders aldım. Çok teşekkür ediyorum. Hakkımızda hayırlısı. İnşallah sınavda istediğim sonucu alırız. Konya Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
Burada olmaktan çok mutluyum. Burada vakit geçiriyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Belediyemize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Dikiş dikmeyi öğrendim. Farklı şeyler yapmayı öğrendim. Çok mutluyum. Kursta olmaktan çok mutluyum. Kursumuz süper. İnşallah devamını bekliyorum. Çok memnunum. Ev hanımıyım. Arkadaşlarımla birlikte burada olmaktan mutluyum. Öğretmenimize, belediyemize teşekkür ediyorum.
Pepe
Bebek battaniyesi yapıyorum şu anda. Daha önce salon takımı yapmıştım.
Puvada
Mutfak takımım.
arada.
Daha önce de dikiş dikiyordum ama bu kursa ilk defa geldim. Evde vakit geçmiyordu. Burası çok keyifli.